Hmm, Petting nasıl olacak?
Armor yapalım.
Ya top'a path'lenmez bence bu oyun.
Top
Yani
Hı hı.
bir ada gibi duracak gibi duruyor bana
<laughs> ben
Ama şey yapabilirsin.
da.
İlk crab'i almak için top'ta push'umuz varsa ilk gidişte yapabilirsin belki.
Late invade'e ne diyorsunuz? Sarabilir mi?
Zor.
Ne taraftan?
Ee,
Bir level'ımız çok güçlü değil bot lane olarak.
oyun başlasın bakalım ya.
Adamlarınki de çok güzel değil ama yani yine yapılabilir ama.
Ay, oraya bakarak söyledim ben de.
Ya Sylas E açtığı için bir tık güçlü.
Anladım.
Mesela öyle bir şey olabilir.
Lulu biraz terbiyesizlik yapıp Air almış. Burst edebiliriz adamı. Hadi abi. Bu gece mutlu uyuyalım.
Let's go.
Let's go.
Ama oyun genelinde bizim şey almamız gerekecek bu oyun ama ilgi bot lane'de. Mid bot
Evet.
Ben, ben vereceğim ilginizi.
arası dönecek daha çok yani. <chuckles>
Bu oyun bende. Bana şunu arada gösterin yeter.
Hı hı. Ben fightlarımız da okey gibi gözüküyor. Mesela
Hmm. Terbiyesiz seni kesmezsem ayıp olur.
Bana böyle early'yi kaybedersek late'te şansımız yok vibe'ı geliyor da söyleyeyim dedim.
bunu aldınız mı?
Ne güzel, çok faydalı oldu. Helal olsun sana.
<laughs> Kanka söyledim yani.
<laughs>
Nereden başlıyorsun Wayne?
Blue'dan başlıyorum.
Okey.
İk- iki yüz T L'ye aldım psikoloğu.
Botun botu full pushluyor muyuz? Ne yapalım yani?
Yok. Öldü de onlar da ilk üç level'a kadar.
Okey. Belki kırmızıyı smite erken alıp bota gank atabilirim. Duruma
Aynen, cheese gank güzel olur. Bak eğer cheese gank işe yararsa bu arada kazanırız. Bel'Veth bence full clear atmak ister. Arkadaşım öyle dedi çünkü genelde direkt out farm ediyormuş. Cheese gank bakıp adamları eğer düşürürsek çok rahat olur bizim için.
Okey. üç kamdan sonra red'e gideceğim. Duruma göre konuşuruz.
Hmm, bu lane'de ilk W açmam gerekecek gibi abi. Sen de istersen
Benim de W açmam.
Jungle'a girdi.
Bak ya.
Direkt
King late mi?
Hep
mid giriyorlar.
Cross map yapıyorlar ya.
aynı şeyler.
Ornn da yürüyor buraya.
şey alacaklar ya şimdi. Direkt ittirelim çekeyim mi ben?
Yere bak ya.
Direkt ittirmeye gücümüz var mı bakalım. Deneyelim hadi. Push'la.
Deneyelim mi?
Oğlum dört tane şeyleri var lan.
Q aç hatta.
Dört tane Oracle Lens'leri var.
Ben karşı ormana gideyim diyorum Tri'den.
Nice.
Top Tri'den.
Buradan geçirmeyelim.
Aynen. Bot lane'i bu arada biz biraz domalttık gibi.
Oo, adamlar erken.
E, ben bota gelemem şu an.
Adamların level, level bire useless ya.
Hmm, adamı
Duyamıyor gibiyiz. Şu goleme falan bakalım.
çekleyelim aynen. Hmm, okey.
Raptor'dan iki level mid. Golemimiz duruyor. Belki Red'den çıkmış da olabilir hatta.
Upside'a çıkıyor. Kuşları da aldı ha.
Evet. E, botu pushlama şansımız var mı? Karşı Blue'ya girelim. Var mı böyle bir durum?
Aynen, en azından Blue artı Gromp alıp şey yapalım ya. Hmm.
Ben üç oluyorum. Atlayacağım direkt Blue'larına.
İyi verdik ya.
Mid'e belki bakabilirim şuradan geçerken.
Bizi bayağı sakatladılar.
Bel'Veth kendi redinde golemin golem tarafında değil mi?
Olabilir olabilir.
Red golem.
Mid'e bakıyorum ya da bota gideceğim.
Backboardları yok.
Bota belki cheese gank.
Bakalım ya bir.
Wardları yok. İkisi de Lens'le oynuyor.
Geldim. Bota da geri dönüyorum.
Tamam.
Ama wave'i fightlayamıyoruz wave için ya.
Aynen bot saldı ya. Blue'larını kontrol edecek. Şuna gireceğim. Geliyorum. Onu aldırmayalım. Çok güzel.
Lulu miss.
Var mı bir şeyimiz?
Çok uzaksa Lulu belki gelebilir oraya.
Bir saniye. Çok iyi.
Hadi helal. Çıkmaya bakın, Lulu geliyor. Çık- Lulu geliyor.
Alırız bunu da ya.
Lulu geliyor.
Lulu geliyor bence.
Okey. Bunu isteyecekler galiba.
Lane kötü kaldı ya.
Var mı? Cho'Gath gelebilir mi erkenden buraya? Oynar mıyız bir şekil? Flash yok bunun çünkü.
Gelmeye çalışacağım.
Lulu bakın.
Hadi. Ah be.
Yürüyorum biraz. Aa, yürümüyorum kanka.
Ee,
Flash ya. Pardon ya.
Şuna bubble atalım madem, ne diyorsun?
Aynen. Benim anam bitti ya.
Neyse okey. Hallederiz.
Topside'dalar mıdır hala?
Base attık zannedecek aslında.
Burada olabilir belki.
Durabiliriz mi?
Dikkat et. Şu an orada olabilir yani.
Lulu exhaust attı değil mi? O biraz okey.
attı. Flash da attı bu arada.
Ya Bel'Veth base atıp Blue'sunu alacak.
Hmm.
Bir şey yapabilir miyiz şu an? Yok, base mi atıyorsunuz?
Caitlyn
Okey.
Base'de kalacak. Burayı bozmaya çalışırlarsa oynayalım.
Ace'i yok aslında.
Okey.
Ben bir tane daha base chainladım.
Oynamayacak.
Şu an Lulu map'te bak, burada Bel'Veth var. Naru. Dikkat. Bak Lulu'yla bir de koşuyorlar.
Lulu da arkasında.
Hı.
Arkada geleceğim. Çok önemi yok ama belki kuşlarıma koşarlar.
Ben de koşuyorum ama. Hı, kuşlar oynuyorlar.
Bak buradalar.
Kuşlar oynuyorlar. Biz geliyoruz. Lucian daha önce. Ama fazla şey yapmayalım.
Tamam.
Botta Waves bize doğru geliyor ya.
Ben gelemem.
Flashları yok bu arada.
Nami, Nami sen gideceksin.
Tamam, rahat burası.
Tamam tamam.
Flashları yok.
Yok.
Lulu, Lulu, Sylas, Bel'Veth flash yok. Totemleri yok ya. Herkeste lens var. Sweeper. Ben buradan bota bakacağım. Bot summoner'ı ne durumda?
Ee, sadece Lulu'nun flash yok dediğimiz.
Dönüyorum bota.
Lens'im on beş saniye.
Belki Bel'Veth.
Resetlediler burayı. Şu an atılamaz.
Ben ölmüş olabilirim belki de
Bekliyorum biraz. Topa döneceğim.
Lens, Lens oynuyorlar ya.
bakalım.
Ward'ları yok bu arada. Pink Ward dışında.
Topa geri dönüyorum. Belki mid'e.
Flash harcadım ben.
Pushlamaya çalışıyor. Geldim. Geldim. Slowlayacağım. Var mı?
Saldım.
Tam vursaydım.
Vurdum.
Ay.
Abi güzel güzel.
Okey.
Ölmezsen.
Hmm, Bir sıradan track mi baksın?
Helal.
Wave'i önümüzde tutuyoruz. Sweep'ini şuraya kullanman daha iyi olur ileride.
Ama adamda şey yok ya. Dance oynuyorlar zaten. Şu an fark.
Hı.
Ha, bura gelecek bana ya. Base atayım.
Bel'Veth top side dönüyor.
Şurada.
Okey. Ben direkt şu Scuttle çıkar çıkmaz yiyip şey yapmayı düşünüyorum. Ya da şu topa kesebiliriz ama hiç oynamayacağız dedik herhalde bu.
Bel'Veth burada. Benim dediğim yerde Bel'Veth.
Bel'Veth orada.
Büyü. Yok.
Ornn altı
Sylas miss. altı level Sylas miss. Tapta.
geldiler abi.
Side çıkarttı. Yukarı yukarı. Ultini alacak galiba.
Q var bende. Manamı toparlayabilirim. Dash'im şu kadar.
Ben öldüm. Geride duruyordum. Öldüm.
Şimdi beş level dash'im gelince minik trade'ler yapabiliriz.
Ultini aldı mı?
Aldı ama atmadı.
Kullandı mı?
Yok.
Be- Gelirse dash atacağım ona göre.
Yanınızdayım.
Es yok.
Manası azaldı bayağı. Push mu istiyorsun bottan geri çekmemi mi?
Burada şey var ya.
Wave'imiz hakkında da konuşabiliriz. Şu an kontrol aldık.
Ya bilmem.
Midwave'i
Ben galiba
Valla
alabilirsin istiyorsan.
gidiyorum.
reset attık gibi ya.
Reset.
Herald'a koşsak mı biz?
Ultisi yok.
Bot lane olarak.
Sen gidebilirsin.
Bir hmm, bir de dive atıyorlar.
Mid üç.
Yoldayım ama biraz var.
Blue'yu artı Rift'i mi istiyorlar? Ya bir top'a mı çıksak?
Hmm.
Bir, bir, bir rahatsız mı etsek ya?
Evet evet.
Koray geliyorum Blue'ya doğru.
Sylas'ın flash yok abi. Ah,
Gidelim.
Ornn gelecek.
Ultim yok.
Ornn'un ultisi yoktu bu arada arkadaşlar.
Buradan sonra Rift'i de deneyelim. Belki Rift'i iptal ederiz en kötü.
gözük.
Aa, Plant'e de vurdu. Gözükmeyen bir yerde base atabilirim belki ward.
Şu Ornn'a bakabilir misin? Aa yo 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 tamam. Hepsi burada.
Bu topa çıkıyor hepsi ama.
Biz de buradayız ama.
Bence yeneriz. beş kişiyiz biz burada ya.
Yürü yürü.
Şu elemana
Plant'im var.
belki bir an bubble.
E, dash yok bir tane.
Bak şu kadar.
Lulu, Lulu ya da bir charm.
Tamam.
Helal.
Çok iyi.
Nice.
Çok güzel.
Çok iyi.
Alalım Rift'i.
Benim base tıklamam gerekiyor.
Ben ben de base'liyim. Şu içeride var mı?
Sen sence şu, bence şu an atma sen.
Okey okey. üç K'ya kadar kalayım ya da iki K'ya falan.
Az daha sürem var gibi.
Çekeyim azıcık.
Base'le yavaştan.
Bastım.
Ornn bana girdi kanka.
Ben de bu.
Var mı? Yok.
Nami.
Koşuyorum ama
Ben bunu almak zorundayım.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Benim sana ihtiyacım var burada. Birazdan Sylas'la Bel'Veth bu taraflara inecek.
direkt koşuyorum ya, direkt koşuyorum.
Pushlayıp ben de yürüyeceğim.
Base atmayayım.
Tamam, Sylas burada yok en azından. Biraz wave kaçırdım ama hiç umurumda değil yani.
Lulu flash at.
Okeyiz bence. Rift'i aldık yalandan. Güzel oldu bayağı.
Kurtları alıp base atacağım. Benim ormanım dönüp Dragon'a geçtiler galiba.
Büyük ihtimal Drake'teler yani. Bura,
Ben
Caitlyn base atmak istiyordu aslında.
bu, bu kamplar yok çünkü.
Buralara gidebiliriz sanki tempomuz varsa.
Base atıp geliyorum aşağıya.
Hadi ya, almışlar. Caitlyn'e base lazım. Hızlı pushlayacağım.
geldim.
Sylas Miss azıcık dikkat edin.
Tamam. Caitlyn base alamadı. Biz botta daha güçlüyüz. Drake yok ama
Herald belki.
Tamam. Ben, ben
kötü bir base atarsa olabilir. Şu Blue'yu oynayalım. Blue'yu oynayalım mı? Ne olur. Crit hızlı olman lazım ama.
Okey.
Geliyorum.
Adam şu an alıyor olabilir yani. Tüh, daha erken yapsaydık bunu.
Bakıyorum ama şu anda girmiş yani.
Ben direkt buraya move'ladım. Geliyorum. Lulu arkanda, Lulu arkanda, göstermedim.
Yavaştan yürüyorum. Yavaş oyna, yavaş oyna geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Flash yok bunun.
Lulu'nun flash'ı yok. Yapıştır ona.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Helal. Çok iyisin abim.
Caitlyn dön.
bana bak.
Ee, Sylas, Sylas, Sylas.
Sylas geliyor.
E var dibine
Oynarız, oynarız.
Sylas'ın flash'ı yok bu arada.
gelirse.
Sylas'ın flash'ı yok.
Çok iyi.
Or...
Geldim gibi.
Okay.
Bir saniye. Çok iyisin.
Helal baba.
Çok iyi takım.
Mid'e vuruyor muyuz?
Mid Herald
Pushlayın pushlayın.
Alamet var.
Vuralım, vuralım, vuralım.
basabiliriz gibi sanki. üç kişi.
Açıyorum alameti.
Tamam.
Botu karşılamaya gidiyorum ben. Siz takılın.
Okey.
Bu kadar diyor.
Hatta gerek bile kalmadı. Bu
Evet.
Tamam. Bence git bir bota.
geçeceğim. Base'e mi gideceğim?
Bir, bir bota git, ben bir temizleyip bir base atayım.
Tamam.
Bir wave'lik bota git, sonra swaplarız.
Tamam tamam. Caitlyn hala base atmamış. Şu an bastı.
Aynen. Tempomuz aynı ya onunla.
Aynen.
Tamam. Ben de şu wave'i temizleyip dönüyorum.
Erik de yok.
Bel'Veth top side en son.
Şey.
Şunu hızlıca ittirip dönüyorum.
Bel'Veth Kraken kasıyor ya bu arada. Bayağı squishy olacak.
Bana deneyebilirler belki.
Normal Sunfire alması lazım.
Okey, denemiyorlar. Bel'Veth'i gördük.
Velvet top.
Bak Velvet gözüküyor.
Ben bir base'liyorum abi.
Dediğim gibi bak Bel'Veth'i fena burst'larız biz. Bu oyun çok iyi gidiyor bizim için.
Sylas'ta falan da hiç defansif bir şey yok bu arada. O da tek yiyebilir.
Mid'e flash'i geliyor. Hala support yok. Hatta support'un on iki
Benim ormana girdiler herhalde.
Shield bow kasıyor lan bu kesin.
Lulu'yla. Top side'e dikkat etsene.
Bayağı az.
Yürürken kesebilirler seni.
Tamam. Okey okey. Top'ta çok şeyim. Kule
O çok
Belki
Cho'Gath
mid'i
altında.
Şu an
kesemez gibi ya.
kesemeyecek ya.
topa mı döneyim, bota dive mi deneyelim? Lulu gözükmüyor. Belki
şu an şu an şu
Şurada ward var.
toptadırlar.
an yapma. Şu an topu yapma.
Top'ta bir şey yapmayın.
Kö- Körüz. Körüz şu an.
Top'ta bir şey yapamayız.
Dikkat.
Bu, bu wave'le hareket etmemiz lazım. Bu gelen wave'i pushlayıp.
Tamam. Totemi alıyorum.
Bel'Veth yok gibi top'ta aslında. Gromp falan duruyor bizim.
Karşı Gromp'a falan girebiliriz. Oraya pushlayıp gelsenize Gromp'a karşında.
Geldik geldik.
Okey.
Ben move'lamaya başladım bile. Caitlyn gözükmüyor.
Gördüğüne gir bu arada ya. Çok düşünme.
Bekliyorum.
Vururlarsa dive da deneyebiliriz.
Ornn ee, şey swap.
on,
Görmediler bizi.
Ornn
on T P'si var mı
T P var.
kayboldu.
ona göre?
Kayboldu. Kayboldu. Ornn şeyden kanka değiştirip alabilir işte.
T P'si var mı?
Almadı şu ana kadar ama almış almış. Bana girdi ultiyle.
Geliyorlar tower altına. Bir plate aldı.
Bel'Veth burada.
Bel'Veth'lardı belli ki.
Sylas burada.
Koşuyorum size doğru. Creep biraz kötü basıyor
Tamam, o belki oynayabiliriz.
Kanka Ornn'un Ornn'un ultisi yok.
yukarıda.
Ornn'un ultisi yok top'ta adam.
Çok güzel oldu.
Önüme biri geçsin. Hop!
Ah.
Yine geçemedik ya. What the fuck.
Evet ya, erken atmalıydım flash'ı. Ölmezseniz okey ya.
Bakıyorum ben. Ama yok ya. Ah ulan be.
Hmm, A P kabarıyorlar.
Bana bakıyor.
Okey oğlum.
Benim redimi istiyorlar.
Bir de escortlamamız lazım biraz ya.
Birlikte bir escortlayalım seni. Bu Bel'Veth'e de ben de.
Yo, yo, base'e döneceğim. Ha, ready alıyor ama bakabiliriz.
Adam büyük form var ya.
Yukarıdan çıkabilir.
Ulti baktım aslında.
Ben öldüm, ben öldüm. Caitlyn'i öleceğim ben.
Allah. Çok güzel oldu.
Ben de bayıldım.
Ben de öldüm galiba.
Geliyorum bu taraftan ama.
Unlucky. Very very unlucky.
Bana tam bitiyor en azından.
Wave'i alabilirsin.
Crash'liyor mu?
Adamlar direkt emcükledi atıyor bize.
Ben yine base'liyorum abi.
Aynen.
Şöyle bakacağım yandan. Ultin yok ama gördü beni.
Belki cancel'layabilirim bakayım.
İlerleyelim buradan ya.
Teleportum var, Ornn'un da var.
Drake isteyecek onlar.
Drake salıyor muyuz?
Oy.
Yani evet.
Yani bence de salmamız lazım.
Mid kulesine Demolish'le vursak mı ya?
Ornn
Mid'e geliyorum ya.
Ornn benim blue side'ımı almış.
Mid, mid'in canı az.
Ornn S S, Ornn S S teleportu var, ultisi var, Ornn S S.
Mid'e geliyoruz. Fight, fight force'layalım buraya. Şu an Ahri. Ahri.
Ornn S S.
Nice. Güzeliz güzeliz. Hadi.
Güzel.
Yetmiyor ya.
Ulan ya. Alırız herhalde burayı.
Bel'Veth de şey geliyor ya. Bir disengage ultisi attım ben.
Lulu da geldi.
Lulu da geliyor.
Çıkın çıkın.
Çıkalım buradan yavaş.
Top şeyine vurmaya ç- Tamam, teleport aldık. Ornn'un teleportu yok. Ya mid'e tele...
Herald'da da almak isteyecekler ya. Herald'da fightlayabilecek gücümüz yok değil mi ya?
Herhalde ultim yok.
Bence bu fight'ı yener adamlar yaparsak burada bir şey.
Yani yani.
Ultiler yok zaten.
Muhtemelen. Sen bir E ile bakalım şu Caitlyn'e, ne diyorsun?
Olur.
Vurursan.
Beni görmedi burada. Şuradan şey patlattı ya Caitlyn.
Topu isteyecekler sanırım şu an. Göstermiyor henüz ama buralarda olabilir.
Birinciyi bence tutamayız.
Dive aynen.
Ya bence çok o kadar dive atabilirler mi ya?
K Kraken'i var ya adamın.
Az.
Ultisi yok Ornn'un ya. Arkandayım zaten. Al sen wave'i. Base atıyorum. Hmm.
Adam top'ta. Geliyor. Duvardan geçti. Çıkıyorum. Bıraktım kuleyi.
Evet.
Sylas'ına bakabiliriz.
Ghost dalıyorlar bana. Var mı bir şey? Tamam, saldılar.
Çok gelemezler ya.
Bu çok önde.
Sylas'a doğru geliyorum.
Bence bir Sylas'a koşalım ya.
Geliyorum.
Bir push'tan sonra.
Bak bak gel gel. Arkadan gelseydin neyse.
Bel'Veth top'tan mid'e gelebilir.
Burada duruyorum.
Ornn da yürüyor. Şu an mid'e kabar.
Bir de Herald basmak istiyorlar ya muhtemelen.
Tamam. Yürümüyor Ornn.
Çalıya geliyorum ya.
Ba
Deneyemiyor musunuz tek başına?
Başka yapacak bir şey yok şu an.
Bir tur deneyin bence o adamı.
Burada Caitlyn falan
Bana dive
E atarsa deneriz de E
herkes topta ya.
deniyorlar.
atmıyor.
Bot push'undan sonra bota belki gidebiliriz ama Rift açacaklar yani.
Ben bota koşuyorum. Bence biz direkt hmm, P ikiyi vereceğiz toptan ya.
Rift'ten bayağı bir şey kaybedeceğiz burada reaksiyon vermez.
Sen çık istersen.
Beyler base atıp gelin. Çok uzun kaldınız. Top ikiyi tutmaya çalışın.
Dalıyor muyuz? Alamıyoruz.
Çok mu geç kaldık gerçi? Tamam deneyin ya. Çok geç kaldık herhalde.
Bence o kill almaları okey gibi de kesebiliyor musunuz?
Ölsün artık ya.
Bravo.
Yani
Güzel.
Yok.
Lan öl.
Ya ne olur göster o gözünü amına koydum bir.
<laughs>
Rapid fire alıyorum da Ornn acayip fed. Ornn'u dövmeye yetmez benim gücüm. Bu oyun Ornn olmadan fight yapacağız. Fight yapacaksak. Bel'Veth'i falan teklemeye çalışalım veya Sylas'ı veya Caitlyn'i. Caitlyn abartı bir damage vurmaz şu an bu arada. Caitlyn'e focus atmak zorunda değiliz.
Hmm.
Sylas'ın flash'ı yok. Top'a gelir.
Belki bunlar midi trollemek isteyebilirler ya. Buraya bir fight mı?
Red'imizi istiyorlar.
O Bel'Veth burada abi.
Bir de baksak mı ya?
Buraya girme imkanımız var mı?
Bel'Veth buradayken
Bence de bakılır gibi.
Hmm.
Sylas da top'ta.
çıktım gibi ya. Kovalıyor hala.
Şu an yok.
Hala kovalıyor.
Ha.
Adam.
Yürüyor gibiyiz ama öldüm gibi.
Öldü top ya.
Kraken Kanks. Ahri yürüsün de şurayı forcelayalım madem.
Yürüyorum. Bakalım vision var mı?
Ben de soldan geliyorum. Vision olabilir ama. Geldim.
Yapıştırdım ben bir ulti.
Attım dash ya.
Lülülülü.
At buraya. Aa, yanlış attım.
Güzel.
Aynen.
Bel'Veth geldi.
Ornn teleport atıyor.
Ee, Bel'Veth geldi.
Ornn teleport.
T P geliyor. T P geliyor.
Ornn, ben de on saniyeye geliyorum.
Aşağıda T P. Çıkalım çıkalım. Çıkalım.
Ben okeyim.
Bel'Veth'e baktım.
Güzel.
Sylas Iko.
Sylas.
Flash yok. Flash yok.
Teleportladım, geliyorum.
Helal. Drake'i alabiliriz.
E var mı?
Var. Bir saniye. Geldi. Biraz hızlı.
Pink var orada.
E üç. bir.
Bel'Veth botta.
Şuna bakabiliriz.
Bel'Veth yok.
Bakıyorum.
Ulti var, ulti var.
Kesemeyiz yani.
Vurursak biraz daha.
Ben vuruyorum, E yok ama manam yetmiyor.
Vur vur ultisi alırız ultiyle belki.
Hadi.
Tanklıyorum, tanklıyorum. Tank çıktım, çıktım, çıktım.
Yok yok ulti.
Abi.
Ultiyle execute yok.
Bel'Veth bottan yürüyor. Ben Dragon'dayım.
Charm varsa oynarım.
Flash yok.
Helalsiniz lan.
Helal, helal. Bel'Veth, Bel'Veth'i tutmaya gidiyorum.
Botu birinin tutması lazım.
Abi botta dokuz bin tane
Gidiyorum ben de yani aldı
Yardım da lazım buraya.
minyon var ya.
Var mı yardım Dragon'a?
Benim hiç manam yok ama.
Geliyorum geliyorum.
T P geliyor ya.
Buraya
Salıyoruz,
Bence ben
gelirse
salalım.
Hmm, salalım ya.
sal.
O onu kimse kesemez. Bel'Veth de geliyor olabilir hatta.
Gidiyorum.
Geliyordur ya, bence de gelmiş zaten.
Aynen.
İyi, kötü karar vermedik en azından burada. Ya fightlar winnable. Bel'Veth flash attı. Lulu'nun flash yok, değil mi?
Baron'a gidebilirler mi?
yirmi.
Base atıyorlar.
Base atıyorlar. Ben şey alıyorum ya. Ardent alacağım abi. Şu Ornn'u yoksa kesemeyiz. Full adam armor alıyor. Magic vurmak lazım.
Petrifier mı daha iyi yoksa bilmiyorum. Healing'leri de var.
Hmm. Ben Ignite basıyorum ya Sylas'a.
Ardent yetmez ona. Yani Ornn'suz fight yapmaya çalışacağız. Öyle fırsatlar koyacağız az önceki gibi. Ornn sonradan
Bu arada yine midde bak açık veriyorlar da tipimiz kalmamış.
Caitlyn'de flash yok. Benim flash'la trade'ledik. Bence daha değerli. Gale Force'u falan yok.
Evet.
Dash'i yok. Şuraya bir girebiliriz.
Ben şu mid'e la- ward attı abi.
Şöyle bakacağım.
Ben bir bakacağım. Yanlış adım atarlar.
Lulu gelir mi buraya?
Ornn mid'e yürüyor, Ornn
Vur vur vur.
Ha, orası güzel, orası güzel.
mid'e yürüyor. Ornn mid'e yürüyor.
Ornn first.
Ornn mid'e yürüyor ya.
Ornn'un hep first rotate'i var Fat.
Tam mı vurdu? Kim vurdu lan?
O yüzden öne çıkacaklar şimdi.
Geldiler arkadalar.
Ben bayıldım gibi ya.
Arkadan Bel'Veth geliyor Bel'Veth.
Aa, Bel'Veth geliyor. Yine oradan mı geliyormuş?
Her yerden dash atıyor şampiyon.
<laughs> Adam nerede bilmiyorum ki, Bel'Veth gelecek de yani. Ne ara girdi mesela adam oraya. Nash de gitti galiba.
Yani.
Gitti gitti.
Evet, yine Ornn'un olmadığı bir zaman yine engage yapacağız. Oyunun her zamanki formülü bu. Hiçbir şey yapamayız başka türlü. Ornn yokken bir anda patlamamız lazım. Caitlyn'in hala flash'ı yok. Benimkiyle eşit bir tane aralık yaratalım artık.
Hatta almak lazım harbiden.
Aynen.
Buralarda pek vision yok. Şurada bekle. Aha bak Bel'Veth'e bakıp bakabiliyor muyuz?
Flash'ı yok aslında o adamın.
Bakıyorum, bakıyorum.
Çok iyi.
Var mı?
Gireriz, gireriz.
Geldim.
Verdim babaya.
Knock-up lazım ama.
Zor.
Nakatladım bir Sylas çıktı.
Bakıyorum.
E üç benim.
Herkes geliyor.
Yok, adam durmadan
O teleport.
On T P, on T P.
Ornn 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 bu fena.
eyvah, eyvah. Beni defleyebilecek var mı?
Ulti öttürecek.
Hmm.
Attım adamları. Da.
Kaçın ya.
Ben base'e bastım burada, belki yaşarım.
Mantıklısını yaptın kardeşim. Ama yine de kurtulamadın galiba. Aa.
Ben kaçtım. <laughs> İyi. Hmm. Bot inip düştü ya. Bence orayı tutmak imkansız.
Şu red'i alayım bari ya. Oyun biter mi peki orada?
Ha, geldim.
Abi de,
<laughs>
Hmm.
denerler herhalde.
Bitebilir yani.
Adamın şeyi var ya. Bok gibi böceği var ya.
Yok, base atıyorlar ama.
T P'si var ama.
Aynen.
Geldim ben.
Belki hata yaparlar ya.
Burada.
Bak buna birazcık. Yok buna bakma. <laughs> Ornn'a bak.
Bokları temizleyelim ya Bel'Veth'in boklarını.
Benden üç tane lazım şu Ornn'u kesmek.
Şu Bel'Veth'e bakın.
Bel'Veth'e bak bakayım.
Evet, yedi beni.
Gel gel.
Yakında. Adamların player'ları bize ters geliyor ya. Oyun stratejisi.
Evet. Son maçta herhalde.
Zor. Ya bu adamlara zor.
Aynen.
Bu adamlara perma bence şey
Bugünlük sonda.